Efendim, konsol oyunları, dijital hediye kartları ve mobil oyun, e-pin satışı gerçekleştiren, sektörde pek çok global markanın da Türkiye'deki yetkili satıcısı olan Oyunfor, yılın e-ticaret oyun platformu oluyor. Oyunfor adına Genel Müdürü Sayın Mehmet Dumanoğlu'nu yılın e-ticaret oyun platformu ödülünü alması üzere sahneye davet ediyoruz. Lütfen alkışlarınızla.
Evet.
Tebrik ederiz, sağ olun.
Tebrikler.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu ödülü kazanmamıza katkı sağlayan tüm çalışma arkadaşlarıma, iş ortaklarımıza ve bizi her platformda destekleyen milyonlarca Oyunfor kullanıcısına çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan ve bu ödülü almaktan mutluluk duydum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olunuz.
Tebrik ederiz.
Kabul ederseniz bir fotoğraf isteriz. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz.